Ankara Radyosu'ndan iyi akşamlar diliyoruz sevgili dinleyenlerimiz. Ekonomi Günlüğü ile karşınızdayız. CRM Medya Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Becer ilk bölümde konuğumuz olacak. Kendisiyle koronavirüsün en çok etkilediği sektörlerden biri olan turizmi konuşacağız. Türkiye'de turizm sektörü açısından şu an neler yaşanıyor? Haziran ayı başında sezonun açılması beklentileri var ama bu beklentiler nasıl karşılık bulacak? Gidişata göre kendisiyle ayrıntıları değerlendireceğiz İlk bölümde sevgili dinleyenlerimiz. CRM Medya Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Becer telefon attığımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Özlem Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz efendim. Covid-19 salgınının en büyük darbe vurduğu küresel turizm piyasasında yine en fazla zarar görecek aktörlerden birisi Türk turizm sektörü olacak gibi görünüyor. Turizm sektörü ekonomi için ne ifade ediyor ve şu anda sektörde neler yaşanıyor efendim?
Turizm tabii sadece Türkiye için değil, dünyada şu anda çok büyük sorun. Uçan uçakların %90'ı şu anda yerde. Bununla alakalı ciddi bir kriz halinde. Bizim için ne anlam ifade ediyor? Geçen yılı 51.7 milyon turist ağırlayarak bunun da 34,5 milyar gibi bir milyar dolar gibi bir gelirle kapattık. Bu sene için daha büyük hedefler vardı Covid-19 gündemi oluşmadan önce. Fakat şu anda görünen bu hedeflerin, yani geçen seneki yaptığımız toplam sayının %25, %30'u gibi bir rakamda kalacağız gibi gözüküyor şu anda görünen tablo. Tabii işin iki bacağı var. Bir tanesi gelir, bir tanesi de turizmin istihdamı, istihdamdaki etkisi. Şu an yaklaşık 1,5 milyon aslına bakarsanız istihdam gerçekleştiriyor yurt içinde turizm sektörü. Biraz onun için de aslında açılması için gayret sarf ediliyor. Çünkü turizm sektörü biliyorsunuz mevsimsel bir sektör. Geçen sene Ekim ayında büyük oranda tesisler kapandı ve bu mevsimlik işçiler tekrar çalışmak için Mart ayını beklemeye başladılar. Mart ayı geldiğinde de Covid-19'un göbeğine düşünce ciddi bir sıkıntılı bir sürece girildi. Tabii sonrasında adımlar atıldı Turizm Bakanlığı tarafından. Kısa çalışma ödeneğine dahil edildi. İşte turizmcilere denildi ki bu elemanları alın ve kısa çalışma ödeneğinden yararlandırın. Fakat şöyle bir durum var. Bu da Haziran ayında son bulacak. Bu süreçte otelleri açamazsak bu çalışmaya başlayamamış veya kısa süreli çalışma ödeneğinden yararlanan işçileri bir senelik daha öyle bir işsizlik bekliyor olacak. Bu da çok ciddi bir kayıp. Hem sektör için, bazıları sektör değiştirecekler, bazıları tamamen sektöre küsecekler ve ciddi anlamda da 1,5 milyonluk bir istihdamı sonrasında nereye sevk edebilirsiniz? Bu yüzden Haziran başı gibi turizmin başlaması öngörülüyor birçok tesis.
1 Haziran'da açacaklar da var, 15'inde açacaklar da var, 1 Temmuz'da açacaklar da var ama genel olarak Haziran başı gibi başlayacak gibi gözüküyor.
Evet. Dünyanın en çok ziyaret edilen 6. Avrupa'nın en çok ziyaret edilen 4. ülkesi Türkiye. 2019'da da yurt dışında yaşayan 51,7 milyon turisti ağırladı ve 34,5 milyar dolar gelir elde etti ve bu şimdiye dek ulaşılan en yüksek düzey olmuştu. Bu yıl içinde beklenti çok yüksekti turizm sektörü açısından.
Evet.
Ancak dünyada da yaşanan Covid-19 salgını hakikaten tüm dünya ülkeleriyle birlikte ülkemizi de önemli miktarda etkiledi. Şimdi dünya geneline baktığımız zaman durum nasıl? Bir de o açıdan bakalım sektöre.
Yani dünyada şöyle bir durum var. Aslına bakarsanız en büyük turizm aktivitelerinin olduğu İtalya, Fransa, İspanya gibi ülkelerin, Amerika özellikle ciddi anlamda aslında bir turist potansiyeli olan ülkeler. Bunlar Covid-19 ile alakalı ciddi sorun yaşıyorlar ve özellikle bütün ülkeler aslında 2020 yılını kayıp olarak değerlendiriyor. İşte mesela İngiltere yurt dışına giden turistlerin, ziyaretçilerin tekrar döndüklerine 14 günlük karantinaya alınacaklarını belirtti. Bununla alakalı da ciddi bir tepki var aslına bakarsanız turizmcilerden. Çünkü hiç kimse böyle bir, yani tatil dediğiniz şey aslında rahatlamak için yapılan bir şey.
Tabii.
Gittiğinizde karantinada kal, döndüğünüzde karantinada kal, havaalanında bir sürü prosedürden geç, orada işte maskeyle vesaireyle falan derken bu sene aslına bakarsanız bütün ülkeler benzer sorunlarla karşı karşıya.
Hı hı.
Birçoğu gelmesinler diyor. Bugün okuduğum birkaç habere göre Fransa ve İtalya iç pazarı hareketlendirmek için kredi musluklarını açıyorlar. Bazı hibeler vesaireler gündeme geldi bununla alakalı. Herkes biraz daha iç pazara dönüyor bütün dünyada diyebiliriz aslına bakarsanız. Çünkü iç pazara, turizmin hareketlenmesi için uçağa binmek zorunda olmayabilirsiniz. Veya uçağa biniyorsanız da veya bir virüsle karşılaşabiliyorsunuz da hızlı bir şekilde kendi evinize, ikametinize dönebilirsiniz. En azından kendi ülkenizdesiniz.
Hı hı.
Bu da size bir aslında güven oluşturuyor. O yüzden 2020 aslında bütün ülkelerin iç pazara odaklandığı bir yıl olacak. Biraz tabii herkes bir an önce uçuşların başlamasıyla alakalı planlar yapıyorlar ama ben açıkçası Eylül'den, Ekim'den önce çok fazla uçuşların gerçekleşebileceğini, yani gerçekleşse de çok ciddi bir potansiyelle gerçekleşeceğini düşünmüyorum.
Hı hı. Tesisler ne gibi tedbirler uygulayacaklar bu süreçte, yeni normalleşme sürecinde?
Bununla alakalı biliyorsunuz bir genelge yayınlandı, 129 maddelik. Bu genelgenin ana hatları, hepsine değinmek çok geç olur ama ana hatları şu. Bir, sosyal mesafenin korunması. İki, içerideki hijyen koşullarının sağlanmasıyla alakalı alınan tedbirler. İşte tuvalet kapılarının otomatik olması, her yerde dezenfektanların bulundurulması, bütün personelin maske takması ve belli kurallar çerçevesinde işe girişlerinin çıkışlarının temini, sağlık açık büfelerin belli bir standartta yapılması.
Hı hı.
İlk önce bir taslak çıkmıştı hatırlarsanız.
Evet.
Büfelerin hiç açılmayacağı veya her şey dahilin komple kaldırılacağıyla alakalı bir takım söylentiler vardı. Genelgede bu yumuşatarak çıktı. Büfeler gene olacak ama büfeler herkesin işte kaşığını vesairesini ortak kullandığı alanlar değil. Büfenin önüne gideceksiniz, şundan istiyorum diyeceksiniz. Arka taraftaki personel bunu size servis yapacak gibi bir formata dönüştürülüyor. Masaların arasında 1,5 metre, sandalyelerin arasında 60 santimlik bir mesafe öngörülüyor. Yani ben açıkçası zaten 2020 yılı çok turizmin yoğun olacağı bir yıl olmayacak. Yani yabancı turist olmadığı için otellerin %100 dolulukla geçeceğini düşünmüyorum. Hele hele özellikle Haziran aylarında yapılacak olan tatillerin daha güvenli olduğunu düşünüyorum. Çünkü oteller açıldığı anda %15, %20 doluluklarla açılacak. Bu da aslında o sosyal mesafeyi çok ciddi anlamda korunduğu anlamına geliyor. Böyle bir dönem yaşayacağız. Hepimizin ilk defa tecrübe edeceği bir sezon. Tabii herkes harıl harıl araştırıyor.
Hı hı.
İşte mor ışıklar mı koysak, onu mu yapsak, bunu mu yapsak, nasıl olur?
Hı hı.
İşte odaların değiştikten sonra ilk çıkan taslakta 12 saat boş bırakılması gibi bir kural vardı.
Evet.
Sonra bu bundan geri adım atıldı. İşte çok ortak kullanılan şeylerin, özellikle bu buklet malzemelerinin tek kullanımlı seçilmesi, içerideki herkesin temas ettiği yüzeylerin özel dezenfektanlarla tepeden tırnağa temizlenmesi gibi bir takım kurallar konuldu. Tabii bir de sertifikasyon var ama bu sertifikasyon,
Şimdi ben de onu soracaktım. Dijitalleşme, sertifikasyon, tedbir alınmasını kolaylaştırabilir mi acaba diyecektim.
evet, sertifikasyonla alakalı da bir aslında bu genelgede gündem var ama sertifikasyonu zorunlu yapmadılar. Sadece bir dijital olarak da hangi tesisin bu sertifikasyonu aldığını görebileceğiniz, işte kapıya astığınızda barkodla okutup bu tesiste bu sertifikasyon var şeklinde bir format oluşturuldu. Bu da aslında yani ben turizmden pay almak istiyorum, bir yabancı turisti çekmek istiyorum diyen tesislerin bu sertifikayı almasını özendirmek için yapılıyor. Çünkü bu sertifikanın ne anlama geldiği aynı zamanda yabancı ülkelerin seyahat acentalarına, müsteşarlıklarına, turizm ateşeliklerine gönderiliyor ki Bu tesis, bir tesis bu sertifikayı almışsa Covid-19 ile alakalı tüm önlemleri almıştır şeklinde bir güven sağlasın, tesis etsin. Tabii ki tesisler bunu da almak isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Turizmden pay almak istiyorlarsa.
Evet. Sektörün desteklenmesi için neler tavsiye edebilirsiniz siz? Bir konu daha var. Petrol fiyatındaki düşüşle turizmin hani etkilenmesi mümkün mü acaba? Ulaşım nasıl olacak? Ama az önce siz buna birazcık değindiniz. Seyahatler bayağı bir sıkıntılı olabilir bu süreçte. Bu karantina sürelerinden dolayı. Bu konulardaki görüşlerinizi de alayım.
Tabii. Ya bir de şöyle bir durum var. Yani uçakların başa baş noktaları %60 doluluklarını sağladıklarında gerçekleşiyor. O yüzden ya bir uçağı %60'ın üzerinde doldurduğunuz müddetçe kar elde edebiliyorsunuz. Tabii bu uçuşlar nasıl olacak? Aynı sıklıkta olamayacak diye tahmin ediyorum. Zaten uçak firmaları çok ciddi yoruldukları bir dönemden çıkıyorlar.
Hı hı.
Buradaki petrol fiyatlarıyla aslına bakarsanız aradaki bu almak zorunda kaldıkları önlemler artı ekstra bu %100 doluluğu sağlayamadıkları için kaybettikleri kazançlar aslında çok fazla ucuz tatili veya ucuz uçak biletini gündeme getirmeyecek diye tahmin ediyorum. Bu otelciler için de aynı şekilde. Şimdi her aldığınız önlem aslında her yaptığınız yatırım size ekstra bir maliyet olarak dönüyor. Bu saatten sonra bir de daha önceki krizler gibi değil. 2016 yılında uçak krizimiz vardı biliyorsunuz.
Evet.
Bir anda Rusya ile sorun yaşadık ve tek pazar kaybolduğu için evet pazarda bir 2,5-3 milyonluk bir daralma oldu. Bunu da hızlı bir şekilde iç pazara yönlendirerek burada indirimler yapılarak bu telafi edildi. Fakat bu sene bütün pazarlarda sorun olduğu için şu anda bir tek iç pazar olacağı için birçok tesis açmıyor. Mesela zincir oteller var, 6 oteli var, bir tanesini açıyor. Onu diyor doldurursam ikinciyi açarım. O yüzden aslına bakarsanız piyasada daraldı. Yani şu andan itibaren açacak tesisler aynı zamanda insanlar villalara, biraz daha müstakil tatillere yönelecekler.
Hı hı.
Bunlar da otellerle rekabet edeceği için benim bildiğimde birçok tesis açmamaya düşünüyorlar. O yüzden çok çok böyle fiyat odaklı bir yıl beklenmiyor. Fiyatların çok ucuzlayacağıyla alakalı bir cümleler kurulmuyor şu anda. Herkes aslında bu sağlık koşullarını oluşturduğu, insanları güvenli bir şekilde tatil yaptırabileceği ortamı hazırlamayla meşgul şu anda diyebiliriz.
Evet, tatile çıkacaklar için de tabii ki tatil çok büyük bir özlem hepimiz için.
Evet.
Yorucu bir çalışma döneminin ardından, hele böyle sokağa çıkma yasaklarının ardından herkes bir şekilde hayal kuruyor ama nasıl olacak inanır mısınız? Bu konuda kimsenin kafasında netleşmiş bir durum yok. Nasıl uyacağız önlemlere?
Ya bununla yaşamayı öğrenmemiz lazım.
Evet.
Açıkçası şimdi biz de yaklaşık 2 aydır evimizdeyiz. Bütün çalışanlarımız evinden çalışıyor.
Hemen buna adapte olabildik. Çünkü online işler yapıyoruz. Online iş yaptığımız için biz çok çok zorlanmadık. Ama ülkenin tabii ki sağlığı çok önemli fakat ekonomisi de çok önemli. İlk anda evet evde kalmamız gerekiyordu. Çünkü sağlık sisteminin bunu kaldırması, aynı anda bir patlamanın yaşandığında bununla alakalı bir daralmanın, bu hastanelerdeki işte yoğun bakım ünitelerinin yetersizliği vesaire gibi durumlardan dolayı evde kalmamız gerekiyordu ama İtalya bile bu işi en ağır atlatan İtalya bile restoranlarını açtı. Şu anda hayat normale dönüyor.
Hı hı.
Almanya'da birçok restoranlar, kafeler şu anda açılmış durumda. Benim arkadaşlarım var, bayağı günlük eski haline dönmüş. Şehrin merkezleri eskisi gibi çok kalabalık diyorlar.
Hı hı.
Yani bunun gibi bütün ülkeler aslında bizim ekonomisi bizden daha güçlü olan ülkeler bile bu süreci artık bir şekilde alışma dönemine geçmiş durumdalar. Biz de yavaş yavaş bu döneme geçmeliyiz. Tabii şu anda sokağa çıkma yasakları devam ederken, iller arası seyahat yasakları devam ederken insanlar tatil planlayamıyor. Yani ben tatili alırım, 2 gün sonra da bu seyahat yasakları kalkmaz veya sokağa çıkma yasakları uzarsa ben ne yaparım gibi.
Evet.
Çünkü bu dönemde bir de iade sorunları da oluştu. Seyahat acentaları haliyle bütün herkes tatilini iptal etmeye çalışınca zincir kırıldı. Seyahat acentası son kullanıcıdan parayı almıştı.
Hı hı.
Bununla alakalı otellerine ön ödemeyi yaptı. Oteller otelini renove etmek için alt taşeronlara ödemelerini yaptılar. Şimdi son zincir tatilimi ben iptal edeceğim deyince bu defa o zincirdeki para akışı geriye doğru dönemediği için birçok tatil iptali de gerçekleştirilemedi. Seyahat acentaları ister istemez müşterilerini mağdur etmek durumunda kaldılar. Onlar da hatta bir kampanya başlattılar. İptal etme, ertele şeklinde. Böyle bir süreç geçti. Yani açıkçası biraz daha hızlı bir şekilde normalleşmeyle alakalı gündemi oluşturmamız gerekiyor. Bu kadar hayatımızın kesinlikle çok önemli sağlık ama ekonomi de çok önemli.
Hı hı.
Hayatta kalmak lazım. Bu turizmdeki çalışan 1,5 milyon insan, ben birçok sosyal medya paylaşımının altında bunu görüyorum. İşte bir kısım abi
Çok ciddi bir istihdam kaybı yaşayacak denilebilir değil mi yani turizm sektörü açısından?
tabii. Yani empati yapmak lazım. Bu insanlar bir an önce tesisler açılsın, biz de çalışmaya başlayalım diye her paylaşımın altına yorum yapıyor. Birçok şey var. Sosyal medyada birçok paylaşım var biliyorsunuz. Bir kesim AVM'ler niye açıldı diyor. Bir kesim işsiz kalan ve gerçekten çalışamayan kesim bir an önce açılsın, başlasın, biz de işimize geri dönelim diyor.
Hı hı.
Yani o yüzden bir orta yol bulmak lazım ve normalleşmeyle alakalı adımların sağlıklı bir şekilde atılması lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Önümüzdeki şartlara uyum sağladığımız sürece kendi tedbirlerimizi aldığımız, kendimizi korumak adına ve karşımızdakilere de aynı sorumlulukla davrandığımız sürece her şeyin bir şekilde normalleşmesi gerekiyor. Bunu aslında sağlık konusunda bağlantı gerçekleştirdiğimiz uzmanlar da söylüyorlar.
Evet.
Böyle yaşamaya alışacağız. Sosyal mesafe en önemli kavram. Bunu da gittiğimiz tesislerde uyguladığımız sürece herhangi bir sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Hepimizin tatile ihtiyacı var çünkü turizm açısından da bu gerekli, ekonomimiz açısından da bu gerekli. Son bir mesajınızı alabilir miyim?
Mesajım herkesin bu dönemde birbirine destek olmak için elinden geleni yapması gerekiyor ve dediğiniz çok önemli. Aslına bakarsanız tek konu herkesin kendi önlemini kendi alması ve diğer insanlara karşı da sorumluluğun olduğunu hissetmesi. Ona göre maske takarken aslında korunmaktan ziyade aynı zamanda birilerine sizde varsa bulaştırmamayı prensip edinmek için bunu takmak, bir yerlere dokunurken el hijyenine çok önem göstermek. Bu kurallara uyduğumuzda aslına bakarsanız koronadan korkacak çok fazla bir şey yok diyebilirim.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Kolaylıklar diliyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
CRM Medya Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Becer, Ekonomi Günlüğü'nün ilk bölümünde konuğumuzdu.